Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Kuşlarımız biraz sayısı arttı. Ondan dolayı Bulgar bangolarımızı satmak istiyoruz. Ee, bu takımımız e, dişisi kestane kanat dediğimiz değişik renk işlemeli üzeri farklı bir ton. Küçücük bir dişi, minyon bir dişi. E, kameraya yakın tuttuğumuz, tuttuğumuz için birazcık kuşlarımız büyük çıkıyor kamerada. Yumruk kadar kuşlar ikisi de. İkisi de Bulgar plakalı. Ayaklarında Bulgar plakalar var. Erkeğimiz ise yine e, sıfır gaga büyük gözlü, e, oldukça kısa bacaklı bir şekeri kanat erkek. Bu takım fiyatı üç yüz elli lira. E, Yer Manisa Akhisar, meraklı olan arkadaşlara otobüslerin e, ulaştığı noktalara gönderim yapabiliriz. Kuşlarımız kümeslerinden aldık. Demir salmalarımıza yerleştirdiğimiz için biraz e, korkuyorlar şu anda, pusuk durumdalar. Altlarındaki yumurtayı e, bunların sürdük. Şu anda boş yumurtaya yatırıyorum. Gagaları küçük oldukları için bu kuşlar e, kendi yavrularına ancak üç dört günlük e, bir süre bakabiliyorlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel, sağlıklı kuşlar. Aşıları yapılmış. Paramiksovirüs güvercin besleyen arkadaşların diliyle veba aşıları yapılmış durumda ve e, yavru yumurtaya mayer bir takım. <clears throat> Yaklaşık on gündür boş yumurtaya yatırıyoruz. Bozuk yumurtaya yatırıyoruz bu takımı. Ee, kuşlarımız oldukça minyon yapılı. Erkeğimiz şekeri kanat. Dişimiz de kestane kanat. Genç bir takım. Bir buçuk yaşında yoktur bu takım. Bir on iki ay, on üç, on üç on dört aylık diyebiliriz bu takım için. İkisi de Bulgar plakalı ve gayet sağlıklı kuşlar. İlgilenen arkadaşlara yardımcı olabiliriz. YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ve, e, yine güvercin hastalıkları ile ilgili ya da güvercin bakımı ile ilgili <coughs> değişik yazılarımızı okumak için e, web sitemiz olan w w w nokta mehmet hocam nokta com isimli web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Kanalımızı takip ettiğiniz için ve web sitemizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinize hastalıklardan uzak, bol yavrulu bir sezon geçirmenizi dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.